Yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz ve bugün güncelleme yapım, yapan da benim. Evet arkadaşlar, bu dünyaya ilk güncellemeyi yapan benim. Güncelleme ben girdim, oldu ve hemen yaptım. İlk ben yaptım dünyada güncellemeyi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size hatırlatmak isterim ki ee, şey yeni güncellemede çok iyi etkinlikler, çok iyi e, oyuncular, karakter skinleri var. Ama arkadaşlar nedense Supercell e, güncellemeyi açmıyor. Oyunu açmıyor. İnternet var, var bakın gösterebilirim. Bakın arkadaşlar, internet var. İnternet var. Ama ama nedense şey yok. Şey yok yani. Girilemiyor oyuna. Arkadaşlar bugün ünlü YouTuber'ların şeylerine bakacağız. Ünlü YouTuber'ların videolarına, iyiliklerine bakacağız.
Ben ne dersem onu yap. Seni birinci yaparım, tamam mı lan? Ben ne dersem onu yapacaksın ama, tamam mı? Aferin. Tamam. Hadi takip et beni. Ettin mi?
Efendim? Yok.
Ben, Beni takip et, hemen birinci olacağız, merak etme.
Ettim ettim.
Bak win alacağız, tamam mı? Ona göre sen normal oyna, ben zaten güzel oynuyorum.
Arkadaşlar e, aslında
Efendim? Ya tamam dostum. Ben ısınma, tamam mı? Açılışı sen
aslında yeni e, güncellemenin şeylerine bir bakalım.
Welcome to the very first monthly finals of the Brawl. But since you are a few seconds after you respawn, it's a great way to mitigate damage.
Oh yeah, you got to make use.
Bigger advantage, and it's looking like that second siege is going to be once again with Code Magic.
Yeah, I did really like the pick. Curse does go down, but I do really like the Darryl pick. Both Sandy and Barley are kind of squishier brawlers. They're brawlers with lower hit points, which does mean that someone like Darryl, if he gets close in that proximity, quick, quick takedowns. That's what we're seeing here with Code Magic, with another level six bot going in now on the, uh, on the Clash defense.
Clash holding on to defense as much as they can, not taking too much damage from these first two bots, not even twenty percent off their Ike score. Can they get this last siege and pull ahead, Ark?
Curse rolling in and only just went down there to iMeaners. I think it was a really, really good time. But now I think if iChaos can put pressure on Some Bentley, this could be a really, really good round for Clash.
I heard it was gonna be best of three, but Code Magic has already gotten two siege bots and has barely even put a dent in that enemy Ike. Clash now about to get this third and final siege. Can they make this push happen?
It's gonna be at least a ten siege bot coming in now. Curse doing everything he can to get some good damage, and good damage he does actually get.
Whoa!
Taking that save below fifty percent here, and they're gonna have to defend really well. Code Magic are gonna have to give it everything they've got now to hold on to this lead.
A value move by Curse there, but at the expense of his own defense, and that last layer has cracked. Clash moving in like a steamroller, have dominated the competition and will take game one. Only one away from a match sweep, Ark.
Wow, <laughs> Clash are playing the slow game quite clearly in Siege.
Arkadaşlar biz hala videodayız ama ben hiçbir yorum yapmadım. Şu an yani hiç. Arkadaşlar inşallah girer yani, inşallah demekten başka bir şeyimiz yok. Girerse maç atacağız. Hadi gir lütfen gir. Videodayım, beni mahrum bırakma Supercell. Supercell.
Keyfin kadar yerinde. Bebeğim.
Süpersin. Beni mahrum bırakacak arkadaşlar. Yine. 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 Ve yine. Niye ya niye var? Sadece,
Keyfin elinde elini tableti.
sadece bende mi böyle oluyor?
Değişik değişik sesler çıkar ve bu der.
Anne sus, videodayım.
Evet. Videoya gidiyorum ve hı?
Anne videodayım lütfen. Sus. Sus. Sus.
Videoda derken
Videodayım işte.
ne videosu?
Senin sesin geliyor YouTube.
YouTube mu?
Hı.
Artık biliyor musun internetten de böyle e, radyasyon ışığında da yayılıyormuş korona. Haberin olsun.
Of yayılsın.
Of yayılsın
Yayılacağı varsa göreceği de var.
diyorsun.
Evet. <laughs>
Dedin bile.
Evet.
Hakikaten dedin bile.
Evet.
Yok.
Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Efsane bir gerçek bir yeni bölüm, yeni bölüm yapalım. Efsaneleri bulmakta çok zorlanıyorum. Bana Instagram'dan attıklarınızı çekmeye çalışıyorum çoğunlukla.
Evet.
Söylüyorum. Şuraya Instagram'ımı koydum. Burada bir yerdedir. Instagram'dan beni takip edin ve bana efsane önerilerinizi yazın. Bu bölümümüzün adı efsane mi gerçek mi? Buçuk. Buçuk ne mi oluyor? Taktikler. Efsane taktikler vereceğim bu videoda size. Daha önce hiç görmediğiniz ve maç içerisinde çok şey değiştirecek taktikler olacak. Bu serinin devam etmesi için elli bin like'ı hemen yapıştır. Bas şimdi. Ha, dur dur basıyorsun ya, hemen yanında abone de var. Ona da bas. Sen olmadın sen. Sen abone ol. Abone oldun, like attın, sen bildirim aç.
Gözü kör olmaya sıca bak. Aha.
Ya ben bunları söylüyorum görev gibi ama mecburum.
Aha. Bunu oraya katmış. Aha.
Yani YouTube'un kuralı bu. Ben de istemiyorum uğraşın ama basarsan sevinirim. Hadi taktikler başlasın. Efsane mi gerçek mi? Buçuğun ilk problemi, ilk çözeceğimiz nokta, ilk vereceğimiz taktik şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi yeni güncelleme ile beraber bu paraşütten aşağı atlarken Allah'ım hepimiz bir bela çekiyoruz ya, o takla animasyonu. Biz de ona çözüm vereceğiz. Şimdi öncelikle problemi gösteriyorum. Şu, şu olay var ya, mesela konteynerin tam köşesine atladın. Oradaki takla atma animasyonu yüzünden aşağı gup diye düşüyorsunuz ya, onun çözümünü göstereceğim size. Bak şu, buraya düştün normalde, burada gereksiz bir takla atıyor ve yere düşüyorsun veya çatılara inemiyorsun. Yani istediğin noktaya inmekte sıkıntı çekiyorsun ya. Şimdi de bu belamız olan dertten sizi kurtarma zamanı arkadaşlar. Dediğim gibi takla atarak inmek her yere sıkıntı çıkartıyor bize. Ben de onun çözümünü çok kolaylıkla buldum. Böyle geldiniz ya, tam inerken yumruk attın.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yumruk attığın anda olduğun yerde kalıyorsun ve böylelikle çatılara, işte konteynerlara rahatlıkla inebiliyorsun. Hatta bu sana şöyle de bir avantaj sağlıyor. Böyle rakiple beraber atladınız yan yana. Adam senden önce silah alamayacak böylelikle. Sen ondan önce alacaksın. Çünkü sen yumruğunu attın, o taklayı atarken sen o sırada koşup silahını alabiliyorsun. Kesinlikle fena taktik, işine yarayacaktır. Sıradaki taktiğimiz efsaneler efsanesi. Bak bu gerçekten çok işinize yarayacak. Bu oyunda bir tane tank. Dur hatta ben çağırayım onu biliyorsun. Beklemeyi sevmem. Bu tank var ya hani hiçbir işe yaramıyor. Ne içinden ateş ediliyor, ne böyle bir işe yarıyor, hemen patlıyor falan. Mantıksız geliyor ya. Ona çok güzel bir çözüm bulduk arkadaşlar. Bu özellikle pusular için ve seyir halinde savaş için mükemmel işinize yarayacak. Dur hemen şu nerede? Bizim çocuk bir gelsin çözelim onu. Geldi gönlümün efendisi. İşte arkadaşlar bu tankla efsane şeyler yapacağız. Şimdi takım arkadaşınız tanka biniyor. Bak hemen bitti. Aslanım benim. Şu arabaya yanaşsana bir. Ben şu arabanın üstüne atlayayım. Bundan da bunu atlayayım. Bundan da hop diye bunu atlayayım. Abi olay bu. Bak düşmüyorsun aşağı. Hiçbir şekilde aşağı düşmüyorsun. Sav, savur bakayım beni şöyle. Salla kalçayı. Salla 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 titret. Ne kadar salla. Hop gördünüz mü? Bu şekilde düşmüyorsunuz. Ve silahınız yere yattığınız için sekmiyor. Onu da biraz sonra anlatacağım ama bu taktik harbi mükemmel bir taktik, tavsiye ederim. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Çok vakit kaybettirmeyeyim. Oha oğlum ben ben bunu... Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pet kanalına hoş geldiniz. Ulaşabileceğim bir Instagram adresi olur, mail adresi olur. Onları yorumlara yazmayı unutmayın. Bro, yargı dağıtmalık bir oyun ya. Gerçekten yargı dağıtmalık oyun. Bir sürü savaş var. Şu anda otuz üç tane savaşçı var oyun içerisinde ve farklı farklı sınıflar var. Tankı var, savaşçısı var, keskin nişancısı var, desteği var. Hatta hemen bakalım bu keskin nişancı. Bu ağır siklet. Burada bir tane daha ağır siklet var. Hatta benim en sevdiğim karakter bir ağır siklet olan Frank. Bayılıyorum arkadaşlar. Bir tane daha çok sevdiğim karakter var. Birazdan zaten onunla oynayacağım. O da dövüşçü olan Emz. Gerçekten yargı dağıtıyor. Siz de kupalarınızı kasarak bedava bakıyorum. Burada elmas kapmaca var. Çok keyifli. üç kişilik takım halinde oynuyorsunuz. Keyifli. Hesaplaşma var. Bunu tekli ve çiftli olarak oynayabiliyorsunuz. Battle Royale. Hayatta kalma. Sizi atıyorlar bir yere. Orada yargı dağıtmaya çalışıyorsunuz. Savaş topu var. Futbol severler. Bu laf size. Futbol için savaş topu modu var. Gol atmaya çalışıyorsun. Bildiğin gol atıyorsun. O yüzden burayı çok seviyorum. Hatta bak istek geldi. Arkadaşlar istek gelmişken hemen söyleyeyim onu da. Bir tane Ego diye kulübümüz var. Kulübümüze katılabilirsiniz. Beraber sizlerle beraber oyunlar da atabiliriz burada. Diğer oyun modu ödül avı. Şu anda o da aktif halde. Büyük oyun modu ise henüz açık halde değil. Çünkü on iki saat sonra etkinliği başlayacak. Bir de Power Play var. O da hemen karşınızda.
Gel,
Tam yetmiyor. Ona da biraz yıldızım yetmiyor. Ona da yakın zamanda düşünüyorum.
Anne!
Maçıma başlıyorum. Elmas kapmacayla başlıyoruz.
Tam videoyu çekmeye başladım.
Olayımız burada on tane elmasa bir an önce ulaşmak. Hepsini aldım. Bu yargı dağıtıyor. Bir dakika çok zorda kaldım başlangıçta. Hemen ultimi açıyorum.
Hadi. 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 Ulan bu oyunda en önemli şey şarjörler. Vallahi şarjörleri denk getir. Düzgün kullanamazsanız başınız bayağı belada. üçe bir durumdayız. Halledebiliriz. Hop bir tane daha kaybettik ama bunu aldım mı? Güzel. Bir dakika çok sıkıştım. Bizim bu yandaki Alex biraz çılgın çıktı bak. Alex çok dünyayla ilişkisi olmayan bir arkadaşımız galiba. Şimdi şuradan güzel. Bir anda bak bu çocuğu vurursak bir anda öne geçeceğiz. Geliyorum yardıma. Gel bana. Yat oğlum aşağı. Şu an kaç olduk? yedi yıldızımız var. Pardon yıldız diyorum ya, elmasımız var. Bir ulti. Al aralarına, işte bu. Abi bu arada yargı dağıttık. Ama bizim aşağıda elmaslarımız kalmış. Aslan Alex. Ulan Alex'e laf ettik ama başta yaptığı hatayı bu elmasları toplayarak kurtardı. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Güzel geri sayım başladı. on elmasa çok hızlı ulaştık. Ulan oğlum ben normalde geri alıp biraz uzakta kalalım taraftarıydım ama bizim çocuk orada yargı dağıtınca salamadım. Arkadaşlar bu M Z'i tavsiye ederim. Gerçekten yargı dağıtıyor. iki, bir ve çok hızlı mükemmel bir zaferle oyuna başlıyorum. Güzel. Elmas kapmaca gerçekten çok keyifli. Yıldız oyuncuyu da almayı başardım.
Arkadaşlar burada videomu bitirmek zorundayım.
Ben bir gaza geldim. Bir tane daha elmas kap.
Bir sizin için bir kez daha deneyelim. Olmazsa oldurmaya çalışacağım. Arkadaşlar düşünsenize e, kupa kaç kupalık hesabım gidiyormuş güncellemede. Supercell'e söverim, deliririm, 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 deliririm. Ve intihar ederim. <laughs> Hadi gir. Hadi. Girmiyor. Tamam. Arkadaşlar bu girmeyecek. Burada size videomu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Sa- sağlıcakla kalın. Bay bay.